Dünyadaki en güzel oyunlardan biri.
Hadi Muhammedcan, hadi.
Arkadaşlar, bu oyun çok eğlenceli bir oyun. Bunu bilin. Bu oyun inşallah çok fazla izlenir. CS gibi olmaz. CS beni baya bir batırdı çünkü. Hadi ya, çok kasıyorsun oyun. Seni gidelim. Alın zombiler. Sizi zombiler. Kasma oyun. Sizi gidi zombiler sizi. Of ya. Çok kasıyor bu oyun arkadaşlar. Baya bir oyun var. Hadi. Heh. Evet arkadaşlar, zombileri öldürmeye devam. Çok fazla kastığı için pek iyi oynayamıyorum. Yoksa ben bu oyunu... Evet arkadaşlar, size ben bu oyunu oynamıştım. Ve episodumuz bitti, evet. Arkadaşlar, Allah oruç tutanların hepsinin orucunu kabul etsin. Herkesin orucunu kabul etsin Allah. Oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin. Neyse, oruç tutuyorsan helal olsun sana. Ben tutuyorum arkadaşlar. Okula gidiyorum ve yine tutuyorum. Çünkü ben bir Müslümanım. Müslümanlar kendilerini bilir. Ateistler de kendini bilmez. Biz Müslümanız. Müslümanlar en iyisidir. Bunu bilin. Müslümanlardan başka kimse iyi değildir. Ve rekorumuzu geçtik arkadaşlar. Hadi ya. Heh. Evet arkadaşlar, rekorumuzu geçtik diye bize baya bir para da verdiler. Ve bunlardan lastiklerimizi gösterelim, evet. En güzel. Aha, lastiklerimiz çok iyi oldu lan. Bu lastikler çok da iyi. Hadi bakalım. Alın bunu mini zombiler. Ve üçüncü gündeyiz. Üçüncü gün acaba zor mu geçecek, kolay mı? Ve arkadaşlar, bu oyunda fark ettiniz mi? Şu binaları, binalar sanki hep dönecek baktığınızda bakın. Arkadaşlar, şu sivri uçlu binaya bakın. Şimdi bakın bakın bakın. Yine o sivri uçlu binaya geldi. Sanki su atıyor. Nasıl bir şey? Aha, rekorumuzu geçtik lastiklerimizde. Bu sefer hız alalım.